Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sizler için yepyeni çok güzel Özge Yağız'ın yepyeni karelerini ve kendi özel hayatından olan ailesiyle olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkes Özge Yağız'ı çok beğeniyor. Özge Yağız'ın fiziğini ve güzelliğini herkes çok beğeniyor. Dizide de çok güzel sahneler canlandırıyor. Sizler için en güzel karelerini paylaşım ediyorum. Özel hayatından Instagram'dan olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özge Yaz'ın kendi özel hayatından ablasıyla ve ablasının oğlu Emir ile olan fotoğraflarını, video görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Kendi annesiyle, babasıyla, ailesiyle çok güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor, sizler için paylaşıyorum. Sizler de Özge hızdan yeni bilgiler almak için, hep yeni görüntüler e, bilmek için sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Sizler için Özge hızdan gelen kareleri anında sizlerle paylaşı paylaşım edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşçakalın.